Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Çocukluğum Bitti Mi? Dinleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, dinleme metnimizi paylaştım. Ee, izlemeyenler e, veya sınıfta e, önceden hazır olmak isteyenler metnimizi bir önceki videodan izleyebilirler. Şimdi metne hazırlık sorularımız var. bir. Daha önce kütüphaneye gittiniz mi? Nasıl davranmamız gerekir? Bunları soruyor. Evet, gittim dersiniz. Gitmiş, gitmişsinizdir. Kütüphanede sessiz oturmalı, kitapları özenle kullanmalı ve zamanında geri vermeliyiz, ödünç aldıysak. iki. Sevdiğiniz yazarlar kimlerdir? Bu yazarların kitaplarından birini neden sevdiğinizi. İki tane cevap verdim buraya. Benim sevdiğim yazar e, Jules Verne'dir. Çünkü kitaplarında macera vardır ve farklı ülkeleri, denizleri, keşifleri anlatır. Okurken hayal kurarım. Veya işte benim sevdiğim yazar Ömer Seyfettin, Kemalettin Tuğcu diyebilirsiniz. Çünkü kitaplarında duygulu ve içten hikayeler anlatır. Okurken çok etkilenirim. Bunlardan seçip yazabilirsiniz. Evet, şimdi metnimizi dinlediysek etkinliklere geçelim. Birinci etkinlik, metne ait görsellerden hareketle metnin konusunu tahmin ederek yazın diye söylüyor. Bakın resimlere baktığımızda burada okurken uyuyup kalan bir çocuk, kütüphane büyük ihtimal. Bakın burada öğretmeninden ya da okul müdüründen ne yapıyor? Ee, ödül alıyor. Arkadaşlarıyla okul bahçesinde oynuyor. Şimdi de tahminim o günleri hayal kuran bir yazar değil mi? Bakın önünde kitapları var. Ee, veyahut da e, bir iş kadını olmuş olabilir. Şu an sadece resimlere göre tahmin ediyoruz. Ee, buna göre tahmin ettiğimizde görsellerden yola çıkarak metnin bir çocuğun kitap sevgisini, okulda ve kütüphanede yaşadığı anıları, oynadığı oyunları ve büyüdüğünde yazarlığa adım atmasını anlatacağını tahmin ediyorum diyebilirsiniz. Sizler bunu işte bir yazarın çocukluk anıları gibi daha kısa da tahmin edebilirsiniz. İsterseniz yazayım. Bakın burada bir yazar var. Bir yazarın evet çocukluk anıları. Mesela bunu anlatacak olabilir. Kısaca yazmak isterseniz. İkinci etkinlikte aşağıda kelimeleri metinden ve anlamlarından hareketle bulmacada uygun yere yazın. Anlamlarına bakın, öğrenin sözlükten diye söylüyor. Bir de kahramanları çocuklukla, çocuk, çoklukla hayvanlardan seçilen sonunda ders verme amacı güden hikaye. Buna ne diye söylüyorduk? Fable diye söylüyorduk değil mi sevgilerim? Bire bunu yazıyorsunuz. Ve kahramanlar hayvanlar. Alışverişte çok kar amacı güden kişiye bakın bezirgan diye söylüyor. Yani çok paraya tamah eden, parayı çok seven kişi anlamında. Üç. Ufak tefek gereksinimler için harcanacak para. Buna da sevgilerim harçlık değil mi? Babalarımız okula giderken annelerimiz verirler. Dört. Bir soruya, bir isteğe, bir söz, bir davranış veya yazıya verilen karşılık. Buna da yanıt diye söylersiniz. Evet, beşe geliyoruz. Ayrıntılarıyla anlatılan olaya ne diye söylüyoruz? Öykü veya ne diye hikaye de olabilir değil mi? Diğer adı. Evet, altı.
Geceleri de kalınıp yatılan. Evet, buna altı burada bakın yatılı olarak diye söylüyor. Yatılı yurtlar var değil mi? Okullarda şimdi gidiyorlar. Okulların pansiyonları, yatılı yurtlar var. yedi. Dostluğu ve bağlılığı içten olan. yedi. Buna da ne yapıyoruz? Sadık diye söylüyoruz. sekiz. Akciğerlere çekilen, akciğerlerden atılan hava. Bu da nedir? Soluk sevgili öğrencilerim. Yukarıdan aşağıya yazdım. Bu şekilde lütfen bulmacamızı dolduralım. Gelelim üçe. Metnin konusunu ve ana fikrini istiyor. Bakın konuyu tekrar söylüyorum. Bir cümle ile ile ne anlatıldı? Evet, bu bizim metnimizin konusu. Diyelim ki öğretmeniniz masanıza geldi, bir metin okuyorsun. Burada neyi anlatıyor çocuğum dedim. Bir cümleyle ne diyebilirsiniz? İşte yazarın çocukluk yılları, kitap sergisi, kütüphane anıları ve yazarla giden yolculuk. Bunu kısaltabilirsiniz. Yazarın çocukluk yılları, kitap sergisi ve yazarla giden yolculuk. Şurayı mesela ne yapabilirsiniz? Çıkarabilirsiniz. Metnin ana fikri. Bakın ana fikir denilince de bize bir tavsiye verilecek, bize bir öğüt verilecek. Yani biz buradan bir ders çıkaracağız. Kitaplar çocuklukta kişiliğin gelişmesine ve gelecekteki hayallere yön vermede önemli bir yer tutar. Veya kitaplar hayatımızı kazanmamıza çok önemlidir. Kitaplar bizim geleceğimize yön verir gibi ana fikirler yazabilirsiniz. Dördüncü etkinliğimizde de bir, yazar çocukluğunda nasıl biridir? Yazar çocukluğunda sessiz, içine kapanık biridir. İki, yazar okula kaç yaşında gidiyor? Yazar beş yaşında okula gidiyor. Üç, yazar kütüphanede neler yapıyor? Kütüphanede kitap okuyor. Bazen masada uyuyakalıyor. Dört, yazar hangi kitapları okuyor? İşte Andersen, Binbir Gece Masalları, La Fontaine, Jules Verne ve Kemalettin Tuğcu okuyor. Beş, yazar ilk ödülünü kaçıncı sınıfta alıyor? İlk ödülünü yazar dördüncü sınıfta alıyor. Altı, yazar okulda hangi oyunlar oynuyor? İşte ip atlama, yakan top, köşe kapmaca, saklambaç ve bezirganbaşı oynuyor. Yedi, metni beğendiniz mi? Neden? Evet, beğendim çünkü kitap sevgisini ve çocukluk anılarını çok güzel anlatıyor diyebilirsiniz. Gelelim beşe. Bu etkinlikte de dinlediğiniz metne farklı iki başlık önererek bu başlıkları seçme nedenlerimizi yazmamızı bizden istiyor. İşte birinci başlığa kitaplarla büyüyen çocuk yazabilirsiniz. Nedenimize de çünkü metinde yazarın çocukluğunda kitaplara duyduğu sevgi ve kütüphane anılarını anlatıyor. İkinci metin başlığı masallardan yazarlığa diyebilirsiniz. Çünkü yazar annesinden dinlediği masallarla büyüyor ve sonunda yazarlığa adım atıyor diyebilirsiniz. Altıncı etkinlik, işte görselleri beğendiniz mi diye bize soruyor. Sebebini soruyor. Siz olsaydınız hangi görselleri kullanırdınız? Nedenlerini soruyor. İşte bu görselleri beğendim çünkü yazarın çocukluk ve yazarlık hayatını gösteriyor. İşte ben olsam uyurken masal kahramanları hayal gören bir çocuk eklerdim. Mesela masalları çok sevdiği için. Ayrıca annesi kitap okurken onu dinleyen bir çocuk resmi de koyardım diyebilirsiniz.
Burada bir konuşma metni istiyor. Aile büyüklerinizin oynadıkları oyunlarla sizin oynadığınız oyunları karşılaştırarak bir konuşma yapınız diyor. Zaten sonraki ders hazırlıkta da bununla alakalıydı. Şöyle yazabilirsiniz. Geçmişte oynanan oyunlarla günümüzde oynadığımız oyunlar arasında bazı büyük farklar var. Dedem bana çocukken misket, körebe, beştaş gibi oyunları çok sevdiğini anlattı. Anneannem de ip atlamayı, saklambaç oynamayı çok sevdiğini söyledi. Biz ise hala saklambaç, iş atlama ve yakan top oynuyoruz diyebilirsiniz. Şimdi farkları anlatıyorum bakın. Ama bizim oyunlarımızda artık teknoloji de var. Bilgisayar ve telefon oyunları çocukluğumuzun önemli bir parçası. Büyüklerimizin oyunları tamamen açık alanda ve çok hareketliydi. Bizim oyunlarımız hem geleneksel hem de teknolojiyle iç içe. Her iki dönemin oyunlarının da kendine özgü güzellikleri var. Geçmişte oyunlar arkadaşlarla daha çok fiziksel beceri kazandırıyordu. Günümüzde ise hem eğlenceli hem de farklı beceriler öğretiyor. Bence her iki dönemin çocukları da çok değerli ve çok eğlenceli oyunları diye söylersiniz. sekiz. Bir zaman makinesiyle geleceğe gittiğinizi düşününüz. Sizce gelecekteki çocuklar hangi oyunlar oynayabilir? Zaten biliyorsun bakın bu hangi oyunlar olacak? Teknoloji ağırlıklı olacak değil mi? Teknoloji ağırlıklı olacak. Hayal ediniz demiş. Hayalinizi aşağıdaki yazma alanına yazın. Metne başlık koyun. Kontrol edin. Yazım noktalamaya dikkat edin diye söylüyor. Şimdi gelecekteki oyunlar bu başlığımız. Bir zaman makinesiyle geleceğe gittim. Orada çocukların nasıl oyunlar oynadığını gördüm. Gelecekteki çocuklar hem açık alanda hem de teknolojik araçlarla oyun oynuyor olabilirler. Mesela hologramla saklambaç oynayabilirler. Mesela hologram ne? Bir meydanda mesela çocukların böyle resimle, çizimle yansıtılmış hali değil mi? Gerçek değil. Evet. Ayrıca robot arkadaşlarıyla yarışlar düzenleyebilir. Sanal gerçeklik gözlükleriyle yeni dünyalar keşfedebilir. Bakın bu olacak. Büyük ihtimal olacak. Hayal değil yani bu. Şu an hayal. Bence gelecekteki oyunlar çok eğlenceli ve heyecan verici olacak. Hem arkadaşlarla bir arada olmayı sağlayacak hem de hayal gücümüzü geliştirecek. Ben de oyunları oynamayı çok isterdim diye bitirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, sayfa otuz dokuzda bitiriyoruz. Artık birinci tema bitiyor. E, serbest okuma var hemen altında. Ondan sonra da tema değerlendirme sorularını birlikte yapacağız. Hemen arkasından hazırlayacağım sevgili öğrencilerim. Matematik, matematik kitabınızı da yapıyorum. Bunları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.